Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyisiniz umarım. Bugün Valet Simulator'ın ikinci bölümünü çekiyoruz. Arkadaşlar oyunu çok sevmişsiniz. Ben de çok sevmiştim. Biliyorsunuz oyunu iki tane Türk kardeşimiz yapmış. O yüzden full destek, tam destek devam ediyoruz. Oyun güzel abi. Para kasma biraz zor olduğu için ben kendime bir on level yaptım arkadaşlar. Onunla uğraşıyordum yani. Video biraz geç gelirse o yüzden haberiniz olsun. Tek başıma girdim, oynadım, on level yaptım. üç bin beş yüz falan da bir para yaptım. Yanlış olmasın ama hiçbir şey açmadım abi. Yeni hiçbir şey açmadım. Onları beraber yapacağız abi. Yeni park yerleri falan açacağız. Bizleri bu bölüm neler bekliyor? Oyun zaten Pro League arkadaşlar. Büyük ihtimalle bu bölüm biter, emin değilim. Ama tam sürüm çıktığında bunun güzel bir serisini yaparız arkadaşlar. O zaman lafı fazla uzatmayalım. Hızlıca video geçelim. Video geçmeden önce destek amaçlı birer tane like atarsanız çok mutlu olurum. Ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Keyifli seyirler. Evet arkadaşlar, şöyle geldik. Günümüz başladı. üç bin altı yüz param var. on levelim. Hiçbir yere açmadım arkadaşlar daha. Bir yere açmadık kral. Şu çöpleri bir atayım ben. Buradaki bütün park alanlarını açmalıyım değil mi? Aa, seviye de vermedim ben. Abicim sen bir dur, seni bir almayacağım bir saniye. Arkadaşlar seviye falan hiçbir şey vermedim ben vallahi. <laughs> Pazarlık neydi ya? Daha yüksek beceri seviyesini geliştirmiş sonuçlar bina satın alırken ve hasar ve hırsızlık masrafına karşılarken. Şu anda benim için geri, benim için reklam önemli ya. Reklam basıyorum abi. sekiz puanım daha var. Reklamı maxladık sayılır. Şuna da biraz verelim. Tamam, iki istiyor, artık veremiyoruz. Tamam. Şunu abi seni almayacağım. Şunu arttıracağım arkadaşlar. Bunu beş yapacağım. Vay, elli dolar gidiyormuş günlük. Günlük elli dolar gidiyormuş arkadaşlar. Neyse, yapacak bir şey yok, gitsin. Ya şunları açmalı mıyım? bin. beş seviye bin istiyor. Bu ne? Bunu açacağım ya, ne bu ya? Park yerim bu. Ha, iki araba birden anladım lan. Tamam, dur dur dur. İki araba birden geliyor arkadaşlar. Bunu açalım iki yüz elliye. Ha, o onun içinmiş kral. Şimdi iki araba birden bekleyebilecek beni. Güzel. Güzel abi. Arkadaşlar biraz da dekorasyon almak lazım. Onu söyleyeyim ben size. Dekorasyondan da güzel para geliyor. Abicim sene ablacım pardon. Aa bak, ikinci araba da geliyor arkadaşlar. Süper. Şu ablayı hemen park edelim. Araba hasarlı mı? Ne yaptım ki? Vallahi hiçbir şey yapmadım ya. Gel ablam gel. Ha, pardon. Şunu bir bırakalım. Gel ablam. Abicim ben o arabaya hiçbir şey yapmadım ki ya. Alta çarptı diye hasar aldı arkadaşlar. Böyle bir şey olabilir mi ya? E oğlum ben bu bütün yerlerden çok güzel para kazanırım. altı yüzde bunu açmalı mıyım? Seviyon. Şu daha mı ucuzdu? Evet, bu daha ucuz. Bunu açacağım önce. bin dokuz yüz param kaldı. Oğlum para bitiyor ki. Para... Paranın bir önemi yok arkadaşlar bu oyunda. Para hemen bitiyor. Şu dekorasyondan sadece şeyi arttırmam lazım. Ablam geldim. Aldım anahtarı. Aldım galiba. Seni hemen park ederim. Hmm. Yeni müşteri sırada bekliyor. Desene iki dakika, ben şuradan çöp alayım. Sonra onu alayım. Çöp alalım. Sonra seni alalım kral. Gel bakayım. Hmm. Bunu arkaya götüreceğiz. Şöyle şuraya bırakalım abi bunu. Tamam. Tamam. Burada bir tane çöp kaldı. Onu da şimdi arkadaşlar şu arabayı park ederken alırız. Gerçekten keyifli ya. Böyle araba park etmek çok sarıyor beni. Arabayla bir tur atsak mı diyeceğim de şu an değil arkadaşlar ya. Ama şuradan bir anlarım. Keşke anlamasaydım. Seni buraya bırakabiliriz. Buradan da bunu alırız. Oğlum bütün park yerlerim doldu lan neredeyse. Ablam arabanı bekliyorsun değil mi? Bu arabayı alıp getireyim ya. Şu arabayı park edip getireyim ablam bir saniye ya. Yani arabanı mecbur bekleyeceksin zaten. Ondan isyan edemezsin. Oğlum her yer doldu lan. Geliyorum ablam.
Oğlum bir durun lan. Sen ne istiyorsun? Oha şuraya baksana. Abla senin arabayı hemen getiriyorum. Kaç verecek bu şimdi mesela bana? yirmi dört veriyordu galiba hala ya. Hiç değiştirmedim ben onu. Bakayım. Aa hayır, ne yaptın? Arabam zararı karşılaşmak, zararı karşılamak dört dolar. Adamsın ha, dört dolar ödeyeyim. Eksi dört dolar zarara girdik. Abicim senin arabayı alıyorum hemen. İkinci müşterimiz sırada bekliyor. Onu da hemen alacağız abi. Hmm, sss, tamam. Geldim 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 geldim. Hop, çıkan yok mu lan? Oha çıkan yok galiba. Seni nereye bırakacağız? Seni şuraya bırakacağız. Şurada bir tane yerimiz var. Başka da yerimiz yok abi. Bütün her yer doldu. Otoparktaki bütün her yerler yanıyor. Arkadaşlar saat altı olsun öyle mi dekorasyona girelim ya? Bulunabilir park yerim yok. Bir dakika. O zaman dekorasyona girerim ya. Bu açıl... Ha bu tam sürümde. Bu açılmıştı. Şundan ben bir dört tane alayım ya. dört tane alalım abi şundan ya. Bak hırsız bak. Allah'tan beni görünce kaçıyor. Biri buraya. Sen arabanı mı istiyorsun? Getiriyorum hemen. İki. Kim bu? Bu. Senin araban geliyor hemen yolda. Hmm. Şimdi araba başına ben deli kar sağlayacağım abi burada. Rahat olun. Şunları koyayım öyle gelin ya. Durun. Durun gelmeyin. Tamam. Ablacığım bekle biraz. Bekle biraz, heyecanlanma. Böyle yapsam ha düz koyuyor zaten, güzel. Şunu da alalım abi. Şimdi bu, buraya da koyuyoruz. Bundan geçemiyoruz mu ya? bir, iki, iki, iki yer daha kaldı. Geldim ablam. Ver bakayım. Ver seni hemen park ederim. Yeni müşteri sırada bekliyor. Beklesin iki dakika. Bunu bırak. Her yer çöp oldu ya. Önce müşteri abi. Bulunabilir park yeri yok. O zaman önce araba. <laughs> beş numara hangisi? Şu. O güzel. Bundan fazla para alacağız. Hmm. Tamam. Buyur abim. Kaç verdi lan? Yakalayamadım. Ablam geldim. Abla seni şöyle bırakalım. Başka park yerim yok ama haberin olsun. Seni şöyle bırakıyorum. Başka da park yerimiz mevcut değil. Abla sen gideceksin. Yapacak bir şey yok. Ben arkadaşlar yeni dekorasyon bakayım ya. Şimdi her yere tente aldık sayılır. Bunlar artı iki mi veriyormuş? Artı iki güzel aslında. Bir lamba bir ağaç. Bir lamba bir ağaç yapsak beş yüz altmış yeterli bence. Arkadaşlar şuraya bir lamba dikerim. Bütün her şeyin parasını arttırmak istiyorum ya. Yanına bir ağaç dikerim. Ağaç da maşallah. Büyükmüş bayağı. Yanına bir lamba. Dur şuraya bir lamba. Şu ortaya da bir ağaç. Güzel oldu lan. Ortaya da bir ağaç. Şuraya. Evet. Tamam. Şu köşeye de bir ağaç girecek. Burası okey. Araba mı bekliyorsunuz hanımefendi? Getiriyorum hemen. Bir numara. Bir tane var. <laughs> Bunu da çarpmıştım galiba. Ne oluyor? Hırsız var orada bir yerde. İnemiyorum arabadan. Git lan. Tamam o gitti. Ben şuna yasa dışı ceza yemeden hemen bineyim. Heh. Abla geldim. Geldim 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 geldim. Aa şu müşteriye yetişebilir miyim lan? Şunu al git. Al git al git al git. Geldim. Son anda da bunu alalım arkadaşlar. Para gelsin. Kaç verdi lan göremedim ben. Ağaç maç bayağı diktim. Görmem lazım şu an verdiği parayı. Şu an verdiği parayı görmem lazım arkadaşlar. At bunu. Bunu da at. Şunu da at. Şeyi bırak abi anahtarı buraya. Ağaçtan bir tane daha versene bana. Eyvallah.
Eyvallah. Kolay gelsin. Hop. Şuraya bir tane ağaç sonra. Of. Yalnız güzel oldu. Şuraya da bir tane ışık abi. Şunu al şuradan. Bunu bir taşıyalım. Bunu arkadaşlar şuraya ortaya dikeyim ya. Heh. Ablam getiriyorum hemen. dokuz yüz yetmiş üç paramız var. Bakalım kaç verecek abi. Nasıl bir etki yarattık burada. Hangi araba sizinki hanımefendi? Oo, en sondaki mi? Hemen getiriyorum. İki tane daha tente lazım bana. dokuz yüz yetmiş üç para. Bakalım etkisi ne oldu abi? Hop. Ne oldu? on beş dolar borçlusun. Borçlu olduğum için hesaplayamadım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Onu bekleteceğiz biraz. Kahve makinesini almalı mıyım ya? Sosisli tezgahı da açıldı da. Almalı mıyım bunları ya? Bunlardan da güzel para geliyor aslında ama. Kahveyi alsak, içine kahve doldursak para bitiyor anasını satayım ya. Bir tane bundan alıp aldım. Halledeceğim bir saniye. Buna şimdi yirmi kahve bassak içine. Her türlü kar. Tam yanına koyamıyoruz. Şöyle koyalım. altı yüz seksen dokuz arkadaşlar. Şimdi hesabını yapabiliriz bu işlemin. Tamam. Bundan çok güzel para geleceğini düşünüyorum. Hasar yok. Hiçbir şey yok bu arabada. Tertemiz. Çıtır çıtır bir araba bu. Şöyle bakayım. Of, otuz dört verdi lan. Yani bu ne demek? Bütün arabalardan artı on kâra giriyoruz arkadaşlar. Şimdi mağazaya gel, yiyecek. Şöyle yirmi tane alsam. Şundan da aa, bundan fazla alamıyoruz. Şöyle yapalım. iki yüz kırklık bir sipariş geçtik hocam. Bunu bırak. Kahveye gel. yirmi tane kahve koyacağım şimdi buraya. yirmi adet kahve geliyor. Dolduruyor mu şu an? Dolduruyor. Tamam. yirmi. Ablama arabasını vereyim arkadaşlar hemen. Hop. beş. Neredesin abla sen? Busun. Busun abla sen. bir, iki, üç tane tente daha lazım. Hop. Al bakalım delikanlı. beş yüz on yedi. Güzel para. Bunlar yalnız bir şey fark ettim. Bütün gün boyunca çık. Ya gerçi ben oyun oynadığım için saati sabah başlamadım ki abi. Şuran ne kadardı ya? altı yüz. Burayı da alsak mı artık ya? Arkadaşlar şu an park yerinde hala araba var. Onları bekleyeceğim mecbur. Mağaza, yiyecek. Bundan az bir şey daha almak istiyorum. on tane alsam bundan da bir beş tane alayım. Tamam, yüz otuz verelim, yapacak bir şey. Bunlardan kar olacak ki her türlü. Bu içecekler bana her türlü kar getirecek abi. O yüzden doldurmakta fayda var. Ablam senin arabayı verelim hemen. Dükkanı kapatmam lazım artık. Arabasını bekliyor. Hmm. Şöyle bırakalım arkadaşlar. Tamam. Gün hala dörtte arkadaşlar. Bu günün de bir bug'ı var abi. Ben para kasarken keş makine dolu mu? Onu da buradan yetkili arkadaşlar izliyorsa söyleyeyim. Abi şu anda mesela enter'a basıyor. Ben enter'a basmadan alt F dört atarsam oyuna tekrar girdiğimde gün baştan başlıyor. Param sabit duruyor. Haberiniz olsun. Yani bu şekilde günümü hep sabit tutabildim. Günde çok ilerlemedik. Güzel oldu. Aslında benim işime yaradı. İşime yarayan bir şey oldu. Şu anda gün bayağı bir yüksek olurdu. Keyifsiz olabilirdi. Çünkü bıraktığımız gibi duruyor gün abi. O da aklıma gelmişken söyleyeyim. Güne yeni baktım çünkü. Al abla. O da aklımıza gelmişken söyleyelim. Bir, iki araba kaldı arkadaşlar. Onları da vereceğiz. Kahve makinesi dolu. Şuna beş tane daha atacağız. O da doluyor. Gel bakalım. Mağaza. beş taneye bu da doluyormuş hocam. Bunu da hemen dolduralım. Sen ne başka bir değil. Tak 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 tak. Tamam. dört yüz on beş dolar cepte. Abim ablam çıkın artık da. Bunu altı yüzü açmalı mıyım diye düşünüyorum hala. bir, iki, üç. üç tente. Ablam gel. Gel ablam gel ablam gel ablam. Hop. Hangisi ilerideki? Osmosu da hemen verelim ablamıza. Para abi bunlara. Biz bunlardan para kazanıyoruz. Hmm.
Fena geldi. Şöyle bıraksam ne yapabilirsin ki? Tak. otuz bir dolar verdi. Ben almalı mıyım ya? bir, iki, üç. Alacağım. Alayım abi, artı para veriyor sonuçta yani. Canımızı sık. İki tane mi lazımmış lan? Gerçi her türlü bir tane daha lazım olacak ki, sıkıntı yok. Dursun burada. Kenarda bulunsun abi. Taşı. Tırırıt tıt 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 tıt. Hop. Bırak abi buraya. Tamam. Bunu açtığımızda bu da lazım olacak zaten ya. Güzel. Ablam da çıkmaya karar verdi artık. İçeride beş yüz saat durduktan sonra. Yetkili abiler eğer izliyorsanız bakın şöyle de bir sıkıntı oluyor. Şu anda aşırı hızlı gidiyorum bak. Öyle bir şey oluyor yani. Ya bu hız da çok işime yaradı benim tek oynarken az önce ama bunlar, bunlar haberiniz olsun yani, böyle sıkıntılar var oyunda. Şimdi mesela çık gir yapacağım. Ama alt F dört çekmeyeceğim yoksa gün yine başa dönecek. Hiç uğraşmayalım onunla. Heh, tamam. Diğer güne geçtik. Hemen başlayalım. Para lazım bize. Hemen seri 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 seri. Seri bir şekilde. Hop. Yeni müşteri sırada bekliyor. Geliyorum. Geliyorum müşteri. Ey müşteri. Hoş geldin. Seni buraya bırakıyorum ben direkt. Hmm. Of. Peşine hemen bir müşteri daha geliyor. Ben bayılırım böyle seri gelen müşterilere. Aldım. Aldım direkt park ederim. Yani anında park ederim abi. Hop. Tamam. Park olmak mı istiyorsunuz? Buyurun, doğru yerdesiniz. Hop. Hmm. Hemen bunu da bırakalım abi. Yenisi geliyor mu? Gelmiyor. Bunu aa bunu almasaydım keşke. Ha, yere bırakabiliyormuşum, pardon. Boşa gerildim. Aha, parka geliyor. yedi bin beş yüz, bin beş yüz bunu açmaya hiç gerek yok. Gel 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 gel. Eyvallah. Seni de hemen park edelim. dört tane parkımız doldu. Bir... Oğlum yoldaki kutuya çarptım ya. Neyse çok kesmez Allah'tan. Çok bir hasar yoktur bunda. Yoldaki kutuya çarptım ya. Şunu yoldan kaldırayım abi. Gel bakayım sen buraya. Sen şurada dur ya. Ama biri çıkmak mı istiyor? Ha, çıkmak isteyen olunca zile basıyorlarmış lan. Gerçi dün de fark etmiştik bunu ya. Bugün bakalım. Güzel bir para kasabilecek miyiz? Hmm. Tamam güzel. Siz orada onları alın. O yanda para biriktirsin abi, onu unutalım. Ben niye abiye buna arabayı veriyorum? Bunu al. Hangisisin sen? Bir. Gel bakalım. Hmm. Şöyle bırakalım. Tamam. Al bakayım. otuz dört dolar. Beni itme. Şunu bırak. Yeni arabayı al. Gel gel. Bak bir tane daha geliyor arkadan. Hırsız var. Abicim. Bir dakika, hırsız var. Bırak lan. Bırak lan. Seni. Aha. Yakalayabiliyordum lan. Ne oluyor acaba yakalayınca? Yakalamak diyordu. Deneyeceğim onu yakalamayı. Abicim geliyorum. Geldim. Eyvallah. Hmm, seni şuraya. Hop. Aman diyeyim. Seni şuraya bırakalım. Müşteri arabasını bekliyor. Getireceğim. Ama önce şu müşteriyi almalıyım. Böyle iki üç müşteri birden niye çıkmıyor ya? Her yer doldu arkadaşlar bu arada. Diyeceğim de şu abi işimi çıkarıyoruz. Bir yer daha boşalıyor ya. Buradan alışverişler yapılıyor, güzel. Ben arabayı getiriyorum, bekle. Bunun arabayı her türlü vermemiz lazım. Yerimiz yok çünkü. Gel kral. Hmm.
Al bakalım. Seni ikiye bırakalım. Sana yerimiz yok abicim. Yapacak bir şey yok. Kusura bakmıyorsun. Kusura bakmıyorsun abicim. Abim hiç kusura bakmıyorsun. Bakayım yer yok değil mi? Yok. Maalesef. Birinin çıkması lazım. Şunu da açamıyoruz. Para yok çünkü. Olsa direkt alayım yani. Yok ama yani. Ne yapalım? Şuraya bir tane daha lamba almayalım ama ya. yüz kırka. Bence aldık. Tam şuraya. Bunun yanına bir ağaç daha lazım ama. Bunun yanına bir ağaç daha lazım şimdi. Ben onu söyleyeyim. Tümünü artı iki versin abi. Parayı kırk üçe düşürdük ama değer. Ablam arabana getiriyorum hemen. Kimsin sen? Busun. Senden sağlam bir para bekliyorum. otuz altı kırk falan vermesi lazım ya. kırk civarı bir şey vermesi lazım. Hmm. Can mı lan kırk? otuz sekiz. otuz sekiz veriyor. Bunların seri seri çıkması lazım ya. Kaçıyor. Yerimiz yok galiba kral. Evet, yerimiz yok. Bazıları çıkmıyor arkadaşlar niyeyse ya. Şunlardan da para geliyordu bana değil mi? yetmiş yüz dört. Oh güzel. Şuna kalan kahveleri atalım. Tamam, yandan da paramız geliyor. Çıkan hala yok. Hala çıkan yok anasını. Şurası iki bin beş yüz değil mi? Aa, şurayı da çok merak ediyorum da. Buranın özelliği daha çok park olması galiba. Müşteri arabasını bekliyor. Hemen getiriyorum. Sıfır. Direkt bu mu? Güzel. Gel bakalım. Hmm. Tık. Hemen şuraya seni de bırakalım hocam. Tamam. Hop. Tak tak. Tak. Yer yok galiba. Haberin olsun. Yokmuş harbiden. Kral olsa. Oo, bunların üstüne de gezebiliyorum ha. Ablam. Getiriyorum. Hemen getiriyorum ablam. dört. Kimsin sen? Busun. Ver bakayım. Mesela burası varken şu karşıya alınca ne oluyor? İki yerden benim oluyor. Oğlum iki yerle nasıl ilgileneceğim lan ben? Öyle değildir herhalde ya. Ver bakalım kral. Hmm, yerimiz maalesef yok. Yerimiz yok. Keşke olsa. Müşteri arabasını bekliyor. Hemen götürelim. Aha bir dakika. Bu sefer bunu yakalamayı deneyeceğim ya. Arkaya doğru kaçacaksın. Ver bakayım. Aha yakaladım. Süpersin. Çalınan eşyaları geri aldım. Aa çalıyor bir de. Bir de çalıyor. Çakala bak lan. Bu arada dört yüz dolara çıktık bir abi. Güzel para kazanıyormuşuz biz aslında. Abi al git. Al git. Canımı sıkma bana. altmış dokuz. Bunu bırakacağız. Bir tane daha müşteri var ama yer yok. Yerim yok. Birinin çıkması lazım. Şunları alalım hemen. dört yüz yetmiş dört dolar. İyi para. Para daha da hızlı artıyor. Yerimiz yok. Bunların galiba içeride durmasının böyle belli bir süresi var. Bu dolunca çıkıyorlar arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, yedi tane araba parkta şu an. iki numaralı çıkmak istiyor bu. Buna yetişir mi yetişmez de arkasındakini alırız. Buna yetişme şansı yok. Al bakalım. Eh, beş yüz on ikiye.
Pat. Seni de bırakalım abi şöyle. Sana yer yok kral. Sana maalesef yer yok. Bugün bitsin arkadaşlar. Bugünden sonra ben bir para kasayım ya. Para kasma olacak çünkü yine. Burayı açarız da buranın tek farkı da şey zaten. Şurası var yani büyük ihtimalle o. Müşteri başına temel geri kırk, günlük kira elli. iki bin yüz satıyorum. Buraya bir dakika alamıyor da olabilir miyiz lan? iki bin beş yüz yapınca deneriz ya. Müşteri beklemesin abi. Müşteriyi bekletmeyelim. Gel kral. Kimsin sen? Busun. Niteler. Şu aradaki şu araba ne alaka ya? Bunlar niye park ediyor abi buraya? Ben onlardan para almıyorum mesela. Ver abla. Bak yine geldi, bak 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 bak. Şamarlayacağım şimdi onu. Gel lan buraya. Gel buraya bakayım. Gel gel. Nereye kaçacaksın lan? altı yüz yirmi dokuz. Müşteri geldi. Ama yer yok. Çıkış bekliyoruz abi. Saat altı oldu zaten ya. Aha, çıkış yapmak isteyen de geldi. Yeni bir parkla giriyor. Ona da yetişiriz. Bir. Gel bakalım. Kimsin sen, busun. Hmm. Tamam. Seni alabiliyoruz lan. Bu da son müşteri olacak arkadaşlar. Diğerini alamayacağız. Bunun çıkması biraz uzun sürecek ama öyle bir sıkıntı var. Çıkması bayağı bir uzun sürecek. Yo son değil. Şunu da alabileceğiz. yirmi dolar kira ödedik. Tamam, şimdi çıkanları bekleyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Bekleyelim bakalım. Ablacığım bu kaç bak tahmin edeyim. beş. Tek attım lan. Aa, kafadan attım bu arada. beş çıktı lan harbi. beş numaralı anahtardan çıktı. İçimden beş demek geldi abi. Hop al bakalım. Gel kral. Seni de alacağız. Başka da yok. Bunun peşine beşin peşine üç çıkar yani bence. üç numaralı anahtar çıkar diye düşünüyorum. altı yüz seksen beş dolar iyi para. Makinelerden sosisliği aç, otomatını açmaya hiç gerek yok bence ya. Ben direkt şu ikinci yere bakarım. Şimdi üç numaralı şey çıkacak mı onu çok merak ediyorum. Numaralı şu anda anahtarın çıkması. Abla sen üç olman lazım senin de. Senin üç olman lazım. Kain ilan edeceğim kendimi üç çıkarsan. ikiymiş lan. Olsun, yaklaşmışız. Buradan bir bin dolar çıkar herhalde ya. Bütün park dolu zaten. Şöyle bırakalım. Hop. Al bakalım. yedi yüz yirmi üç. Tamam, her türlü çıkar ya. Bunlardan da para gelmiş zaten. Bakayım. yirmi altı buradan, on buradan. yedi yüz elli dokuz. Güzel. Günlük bin dolar kazanıyoruz arkadaşlar. Yani bir buçuk, iki gün böyle tek oynasam. Bunu aldık da bunu bunu açmayacağım galiba ya. Bunu açmak yerine buraya satın alacağım ben. Ama iki yere birden nasıl yetişeceğiz lan? Ya da iki yere birden mi bakıyorum? Merak konusu bu. Bu ablada üç tipi var. Evet. Bu ablada üç tipi var dedim. Hmm, üç de neredeymiş lan? Şöyle bırakalım. Araba mahvoldu. Kaybım telafi otuz bir dolar al ödeyeyim al. Evet arkadaşlar şöyle iki üç gün oynadık. Parayı da üç bin yaptık. Ben bir dakika bunları hiç atmadan direkt şu şeyi alacağım ya. Günü de başlatmıyorum. Bakalım parayla mı alakalıymış? Burayı alabiliyormuşuz. Alabiliyor muyuz? Çok merak ettim. beş karşısında burayı almak istiyorum evet. Aa, aldım. Şimdi bir dakika. Nasıl olacak lan? Oha, iki yerden benim şu an. Nasıl yetişeceğiz? Arkadaşlar şu an iki tane yerim var galiba. Yanlış görmüyorsam yani. <laughs> Oğlum nasıl yetişeceğiz lan o kadar? Bir dakika.
Oo, sıkıntı. Güne başla diyeyim bakayım. Buraya da ayrı müşteri gelecek galiba. De burada park yeri yok ki benim. iki yüz. Burada hiç park yerim yok değil mi şu an? yüz. Dur bakayım, alalım bir tane. Yok, oradaki arabayı buraya getirebiliyor mu? Öyle bir şey var mı? Öyle bir şey de olabilir. Ben buradaki bütün park yerlerini açmak istiyorum şu an ya. yüz. iki yüz. Şu yüzü açalım. Arkadaşlar şu an burada iki park yeri açtım. Çok merak ediyorum buraya gelen olacak mı? Ne icat ettik acaba? Ne oluyor şu anda? Şu anda ne oluyor abi? Bu değildi pardon. Ver bakayım. Bu kaç istiyor? yüz elli. Bunu da açtım. Şu an burada da üç tane park yeri açtık. Yani on tane park yerimiz oldu abi. Gelen var mı acaba ya? Nasıl bir şey oluyor burada? Oha geliyorlar lan. Oraya ayrı geliyor, oraya ayrı geliyor. Oo, oğlum iki yere nasıl bakayım ben lan? Abicim böyle olmaz, onu söyleyeyim ben. Neyse biraz hızlanmışız ama. Dur bakayım, hallederiz lan belki. Ver abla bakayım. Arkadaşlar şu anda iki yer birden işletiyoruz. Sen para böyle kasılıyor demek ki bu oyunda. Ya full sürüme çıksa çalışan falan alma mantığı var da bunda yok galiba ya. Ben ayrı vale falan alabiliyorum çünkü. Bu arabaları tek tek geri götüreceğiz falan. Oraya gelen müşteriyi ben nasıl duyacağım lan? Duydum. <laughs> Bunu derken duydum bir anda. Şimdi bunu bırakıp onu alalım. Oo, fena beyin yakar şu anda. Ama çok güzel para kazanır lan. Para şu anda çok güzel kazanılır. Ama şöyle bir sıkıntı var. Oradaki her yeri açsak ne yapacağız? Dur ya. Büyük sıkıntı abi. Oraya satamıyor mu ben? Oraya satsam buradan devam etsem. Bak şimdi bunu da park ederim. Buradan daha fazla para geliyordu galiba. E üçüncü yer açsam üç yere mi bakacağım lan? Nasıl bir şey olacak oğlum? Allah Allah. Şöyle şu an dört tane araba bıraktık abi. Böyle beş. Değişik bir şey icat ediyoruz şu anda. Bunu şöyle bırakalım. Aa, şunların parasını almamışım lan. Abla çıkış yapmak istiyor. Şu abiyi alalım hemen. Bu zaten son. Buraya da park yeri yok şu anda. Üçüncü park yerimize de bunu... Ne oluyor lan? Ama yalnız burada bayağı bir park yeri varmış ha. Bunu da şöyle bıraktık. Müşteri sıradan bekliyor. Yer yok ki. Onu buraya bırakabiliyoruz mu peki oradaki arabayı? Sen bir dur, ben şu ablaya arabasını vereyim de gitsin artık. Al git. Arabanı al ve git buradan. Hadi bakayım. Ha, çıkış yapmak istiyor. Bu şimdi kaç ödeyecek bana, çok merak ediyorum. Gel bakayım. Sen bana kaç ödeyeceksin lan şimdi? Kaç vereceksin lan sen bana? Diğer yanda otuz sekiz veriyorlar. kırk veriyor. Bak dümdüz haline kırk veriyor. Çok iyi. Vallahi çok iyi. Hop son anda alır park ederim. Hmm. Hırsız var. Tamam, kaçıyor. Sıkıntı yok. Onu yakalayamayız arkadaşlar. Bunun arabasını verelim. Kimsin sen? Kimsin lan sen? Ben bayağı hızlanmışım lan. Hmm.
Al ablam. Ablam diyorum, al abim. <laughs> Seni de fark ediyorum kral. Sen çıkış yapmak istiyorsun. Güzel çarptık arabayı. Bunu mesela buraya bırakabiliyor mu diyecektim. Hiç gerek yok onu test etmeye. Şu abinin arabayı götürelim. Şunu alalım. Çok sıkıntı. Sıkıntı büyük. Pardon. Sen arabanı istiyorsun. Senin araban geliyor. Al abicim. Tamam. Gel bakalım. Sen de mi araba bekliyorsun lan? Ne yer var mı acaba? Hmm, tak tak aldık. Hangisi bu? Hangi araba bu? Bu mu? Hangisi lan? Ha şu. Çok sıkıntı arkadaşlar. Buna yetişilmez. Bu tam sürümde bu çalışan da anca. Böyle olmaz bu. Bunu söyleyeyim ben size. Diğer yere bakamıyorum bile şu an. Diğer yerde müşteri araba bekliyor. Her türlü şey oluyor. Bunu buraya park edebiliyor mu diye deneyeceğim ya. Çok merak ettim, içimde kaldı. Aa, edemiyorum bak mesela. Orada aldığım arabayı sadece oraya diyorum. Bir de bu arabanın iç kamerası var ne alakası ya B M W'nin. Diğerlerinde yok bu. Bunu da park ettik. Araba bekle... Ne oluyor lan? Burada araba bekleyen var mesela abi. Çok, çok imkansız arkadaşlar buna. Ben nasıl yetişeyim ya? Bak şu muhabbet var. Göstereyim size onu. Vale güvenlik muhasebeci. Buradan mesela tam sürümde oynayabilirsiniz diyor. Bunları hep açmak lazım arkadaşlar. Ama açamıyoruz oyun çıkmadığı için. O zaman arkadaşlar ne yapalım yani bu saatten sonra zaten yetişemeyiz. Şurayı da açsak bu son zaten. Bundan sonra bir şey açamıyoruz. Bu oyuna şimdilik veda edelim arkadaşlar. Tam sürümü çıkınca güzel bir serisini yaparız. Şu vale çalışanlar lazım çünkü. O zaman videoluk bu kadar diyelim. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu sevdiyseniz birer tane like atabilirsiniz. Ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.